Bugün Dünya Uluslararası Şampiyonluğu'yla ilgili konuşacağız. R S N kararı Piston Kupası'nı kaldırma kararını verdi. Acaba Piston Kupası kaldırılacak mı? R S N Piston Kupası anlaşmalarını bitiriyordu. Hatta son yarışında dört yarışçı emekliliğe ayrıldı. Acaba, acaba Piston Kupası dünya yarışına katılıp Piston Kupası'nı kaldırmaya, kurtarmaya çalışacak mı?
Herhalde gözlerini.
McQueen ve takımı acaba bunu kurtaracak mı? Bu arada beş beş şeyden düzenlenecek yarış da üç hafta sonra düzenlenecek yarışta beş beş tane alan olacak. Onlar Fransa, Tokyo, Fransa, Tokyo, İtalya, Londra ve Almanya'dan oluşuyor. Acaba acaba bu yarışa kimler geçecek? Hadi Cruz, biraz çalışalım. Tamam Bay McQueen, hadi.
Tamam ben bakayım.
üç, iki, bir, başla. Ama